Parka geldi. Şimdi kayacak. Hadi bakalım Yiğithan.
Düşmedi.
Düşme sakın. Güneş de var yukarıda.
Güneşi var yukarıda.
Otur.
O kız.
Otur bakalım.
Mavi.
Mavi kayıyor. Hop kaydı.
Bir daha kay.
Bir daha kay. Koş.
Çıma. Çıma.
Tırman hadi.
Çıma.
Kendin tırmanabilir misin?
Sen çıkmadı.
Çıkarsın. Hadi bakalım. Başarırsın. Yardım etmeden çık.
Ya çık.
Dikkatli ol.
Ya gitti o.
Dikkatli tırman.
Gitti.
Evet, başarıyorsun. Yiğithan başarıyorsun.
Uçuyorsun.
Aferin oğluma, başardı. Başardı. Alkış, alkış Yiğithan'a.
Kaş.
Şimdi kayıyor.
Şimdi koyuyor.
Şimdi kaydı.
Kırmızı kayacak.
Kırmızı kaydıraktan kayıyor. Hop, kaydı. Nereye gidiyorsun Yiğithan?
Havuz.
Havuz kirli.
Havuz.
Hadi gel salıncaklara sallanalım.
İşi havuz.
Vay, kirlenmiş havuz.
İşi havuz.
Yeşil havuz olmuş, kirlenmiş.
İşi havuz.
Değil mi babaanne?
Elini sokma.
Sakın elini sokma, aferin. Hadi gel.
Havuzu diyor.
Dedesi.
Hasta olur.
Havuzu diyor.
Dedesi.
Ya bineceğim bisiklete?
Sallayacak mı Yiğithan'ı?
Mavi arabaya binecek mi?
Parkta, hayır, parkta sallanacak.
Sallıyor mu?
Tabii.
Tamam.
Bak. Suyu bırak oraya dedesi. Evet, pembeye binecek şimdi.
Sezen,
Salıncağı boş sallıyor.
Bin.
Bin.
Bin hadi.
Sen bin, deden sallasın.
Bin sallayayım hadi.
söylüyor, söylüyor,
Hadi bin.
söylüyor.
O zaman gidelim hadi.
Hadi bin bin bin. Biniyor dedesi.
Biliyor, dedesi.
Ha, salla şimdi dedesi.
Biliyor. Dedesinin dedesi. Hop tut sağlam tut tamam mı?
Yiğithan artık büyüdü. Oo, Yiğithan.
Oo.
Hadis kapanmış.
Pancur kapanmış. Yiğithan uçuyor. Hop.
Oo.
Hop.
Araba gelmiş.
Hop. <laughs> Yiğithan. Hop. Hop.
<laughs>
Nereye bakıyorsun Yiğithan? Gökyüzüne mi?
Bulutlar.
Gökyüzü bulutluymuş. Bulutlar var. Ne kadar güzel. Bayrak mı? Yok, lamba. Lamba var tepede.
Ya bu ya dedi.
Yampılar çekildi.
Hızlı salla dedesi biraz.
Kulisiye.
Hop. Hızlı sallanıyor.
Dedesini kulisi.
Dedesinin kuzusu.
Pardayı kapatmışlar.
Panjurları kapatmış komşular.
Hadi gitsene sen.
Pardus.
Panjuru kapatmış.
O dedi pardayı kapatmışlar.
Dedesinin kuzusu.
O dedi
Aman bırak.
Evet, orada panjurlar kapalıymış.
pardayı
Onu söylüyor Yiğithan.
pardayı kapanmış.
Kapanmış babaanne.
Kapanmış.
Hop.
Pardus, pardus pis.
Hop. Hop.
O
Hop. Dedesinin kuzusu.
bağırıyor.
Babaannesinin kuzusu.
Soran. Soran. Şey.
Evet.
Soran.
Ne kadar güzel sallanıyormuş Yiğithan. Keşke çocuk olsam da ben de sallansam. Keşke ben de sallasam. <laughs>
Ayağını titriyor. Ayağını titriyor.
Çok hızlı. Uçuyor. Yiğithan sen uçuyor musun babaanne?
Sen içiyor musun baba?
Sen uçuyor musun babaanne? Nay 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 nay.
<laughs>
Oo, bulutlar ne kadar güzelmiş.
Suyun
Sallanıyor. Sallanıyor Yiğithan, sallanıyor Yiğithan, sallanıyor Yiğithan.
kamyon gelmiş.
Kamyon gelmiş Yiğithan. Lay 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 lom. Lay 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 lom.
Yiğithan tut.
Tutun. Sakın bırakma. Lay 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 lom. Şarkı söylesene Yiğithan.
Ne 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 ne?
Lay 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 lay.
Güneş gelmiş.
Güneş gelmiş sarı yüzüne. Sarı kafalı Yiğithan. Sarı kafalı Yiğithan. Güneş çıkmış Yiğithan. Güneş çıkmış Yiğithan.
Adet yok.
Ay dede yok bu. Gündüz güneş var. Şurada da güneş var bak.
Çünkü sürekli
Evet, güneş. Ne güzel minicik parkımız değil mi Yiğithan?
güneş. Bulut ya.
Bulut gelmiş.
Bulut yapar.
Babaannem
Babaannem.
parka gitti. Parka geldi.
Evet babaanne.
Parka geldi.
Parka geldi babaannesinin kuzusu, kuzusu, babaannesinin kuzusu salıncakta sallanıyormuş.
İnsan sallanıyor. İnsan salıncakta sallanıyor. Değil mi?
Yiğithan eşeğe de binecek mi oradaki?
İstediğim
Binmeyeceğim mi? Salıncakta mı sallanacaksın?
Bayıyor.
Bağırıyor.
Bayıyor.
Kim bağırıyor? Çocuk. Ne bağırıyorsun? <laughs> Yapma. Aa, sakın. Ayağın acır. Sakın ha. Boyun uzamış senin sanki Yiğithan. Yapma babaanne. <laughs> Yapma babaanne. Yapma.
Ayaklarını kaldır.
Kaldır ayağını.
Bak düşersin.
Hop hop. Hop hop. Yiğithan'ın sallanma keyfi. Hop hop. Hop hop. İnecek mi?
Düşeceksin.
İnce mi?
Hadi dedesi indir, biraz da eşeğe binsin.
Gel, gel düşelim.
Hadi yürü.
Kıvışı
Ya sen hadi eşeğe bin gel.
Kıvışı sözün gelmedi.
İyi peki hadi. Biraz da kırmızı salıncağa binecek.
Dedesi sana
Dedesi salla sen onu. Sallanıyor.
sözün.
Yiğithan ne yapıyorsun?
Sözünüyor.
Evet.
Kıvışı, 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 kıvışı kayacak.
Sallanıyor mu?
Kıvışı kayacak.
Kırmızı kaydırakta kayacak mı?
Kalmayacak.
<laughs> Neden?
Sözünüyor.
Sallanıyor Yiğithan.
İşi hapus.
Yeşil havuz olmuş havuz.
İşi hapus olmuş.
Kirlenmiş.
İşi hapus çizelmiş.
Yeşil havuz olmuş,
Dedesine koy.
Dedesinin kuzusu.
kirlenmiş.
Kırmızı.
Dedesinin kuzusu.
Kuvak bak, kuvak bak.
İnsan sözünüyor.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Yiğithan babaannesinin şarkı söylemesinden hoşlanmıyor. Sus diye bağırıyor. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Sus.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak bak bak, kuvak bak bak, kuvak kuvak bak bak. <laughs> Beğendin mi? Şarkımı beğendin mi Yiğithan? Sen söyle.
Bak bak bak.
Kuvak vak vak kuvak vak vak tekme atma çocuk. Yaramazı yaramazı Yiğithan yaramaz. Kuvak vak vak kuvak vak vak yüzerim derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak yüzerim derede. Küçük kurbağa. Yiğithan, ne yapıyorsun?
Sürünüyor.
Sallanıyor musun?
Amca gelmiş.
Amca gelmiş orada. Amca gelmiş gitmiş.
Gıdı gıdı
<laughs> Dedesi gıdıklama. <laughs> Dedesi gıdıklama bak.
gıdı gıdı
Gıdıklama dedesi. <laughs> Dedesi gıdıklama ya. Gıdıklama ya dedesi. Dede ne yapıyor?
gıdı.
Gıdıklama dedesi. <laughs> Gülüş çocuk.
Güneş.
Komik.
Düşersin, düşersin.
Şımardın.
Düşersin.
Yiğithan şımardı.
İnce mi?
İnecek mi artık?
Kubak kapak.
İnce mi?